Evet çocuklar, şimdi annelerinize sorup da sizlerin en sevdiği dondurmaların verilerini toplamıştım. Ben de onların çetele, sıklık, şekil ve nesne grafik, çetele tablosuyla sıklık tablosunu yapıp şekil ve nesne grafiğini yaptım ve ağaç şemasını da yaptım. Hepsini bir yerde gösterdim. Şimdi bunları beraber bir inceleyelim. Şimdi sizlerin annelerinize sorduğum bilgiler neticesinde 1, 2, 3, 4, 5 çeşit dondurma seviyormuşsunuz. Çilekli, kakaolu, karamelli, vanilyalı ve limonlu. Çilekliyi sevenleri hemen çeteleyi tuttum. Bakın 5'ten 5.'yi çizgi çizip 6.'yı yanına koydum. 6 kişi, kakaolu 4 kişi, karamelli 2, vanilyalı 2, limonlu 1 kişi. Hemen bunun yan tarafta sayılara dökülmesine biz ne diyorduk? Sıklık tablosu diyorduk. Sıklık tablosunda da gene aynı şeyleri yazıp yanına neleri yazdım? Sayıları yazdım. Şekil grafiği de neydi? Sıklık tablosundakilerin şekille gösterildiği grafiklerde. Ben burada üçgen kullandım çocuklar. Bakın nasıl yaptığımı bir önceki videolarımda anlattım. Ne yapıyorum? Bir yukarıdan aşağı bir de sağdan sola iki çizgi çizip en fazla olan hangisi? 6. 6'ya göre ne yapıyorum? Şekil grafiğimin sayılarını oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra yan buralara çilekli, kakaolu, karamelli, vanilyalı ve limonlu yazdım. Ve arkasından da 6 tane dediği için 6 şekil, kakaolu 4 dediği için 4 şekil, karamelli 2, vanilyalı 2 ve limonlu da birer tane şekil çizdim. Şimdi bakın burada önemli olan neydi? İsimlerini yazmaktı, grafiğin ismini yazmaktı, sayısı yazmak, dondurma neyse, neyin grafiği ise bunu yazmak ve her şekil bir kişiyi gösterir. Bu ibareyi mutlaka ne yapıyordunuz çocuklar? Belirtiyordunuz. Çünkü bu ileride 3. 4. sınıfta bu 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi falan gösterecek. Bunlara dikkat edelim. Neydi nesne grafiği de? Şekil grafiğinin aynısıydı. Sadece şekilleri yerine nesnemiz neyse onun resmini yapıyorduk ya da onun kendisini koyuyorduk oraya. Bakın burada mesela çilekli, ben dondurmaları çizdim. Çilekli dedim kırmızı olur dedim, kırmızıya boyadım. Kakaolu siyah olur dedim, işte kahverengi siyah arası onlara boyadım. İşte karamelli, vanilyalı, limonlu sarı dedim ve boyadım. Dondurmalarımızı çizdim ve şekil grafiğinden sonra nesne grafiğimizi oluşturdum. Gene grafiğimin adı, sayısı, dondurma ve her şekil bir kişiyi gösterir ibaresini yaptım. Bunun dışında şimdi de ağaç şeması gösterme var. Ne yaptım? 2C'nin sevdiği dondurmalar diye bir daireye aldım bunu. Çilekli, kakaolu, karamelli, vanilyalı, limonlu. Bakın güzelce bunları boyadım. Altına da ne yaptım? Kaç kişinin sevdiğini gördüm. Bakın bu toplamış olduğum veriyi 5 tane Şekilde size gösterebiliyordum. Bunların hepsini bir sayfada gösterdim. Bunların hepsini okudum. Okuduktan sonra şimdi bunların sorularını cevaplayacağım. Çocuklar, soruları eğer size grafik, tablo vesaire bunlarla ilgili sorular soruyorsa bunların altına mutlaka bir önceki videolarımda da anlattığım gibi sayıları yazarsanız ya da şöyle bir yerlere not alırsanız çok kolay yaparsınız. Örneğin mesela şurada ne diyorduk? Çilekli, hatta şu ağaç şemasında her şey daha güzel görünüyor, daha kolay görünüyor. Buradan hareketle sorularıma cevaplayacağım ama hepsini şurada bir tarafa not almak istiyorum. İşte çilekli Ç yazdım 6, kakaolu 4, karamelli kar yazdım. Hani daha kolay çözeyim 2, vanilyalı 2, limonlu 1. Bu sizin ikide bir soruya gidip gidip gelmenizi engeller. Ama yine de şöyle göreyim. En sevilen dondurma nedir? Hemen grafiğe bakıyorum. Bakın grafiğe baktığımda en sevilen dondurmanın çilekli olduğunu zaten grafikte görmüştüm. Sayıda gördüm. İşte ağaç şemasında gördüm. Her yerde gördüm. Ve burada da not almıştım. En sevilen dondurmanın çilekli olduğunu anladım. Çilekli dondurma diyorum. Peki en az sevilen dondurma nedir? Yine grafiğime bakıyorum. Şekili en az olan hangisi? Limonlu. Şekili en az olan limonlu. Sayılara baktım, en az olan 1. O halde ben ne diyormuşum? Buraya da not almıştım zaten. Hani ikide bir bakmayayım diye buraya not aldım. Siz göstermek amaçlı yapıyorum. En az sevilen de neymiş çocuklar? Limonlu dondurma. Eşit sayıda sevilen dondurmalar nelerdir? Eşit sayıda. Bakın hemen ağaç şemama baktım, orada daha rahat görüyorum. 6, 4, 2, 2, 1. Eşit sayıda olanlar hangili? 2, 2 olan karamelli ve vanilyalı yazıyorum. Eşit sayıda olanlar karamelli ve vanilyalı. Vanilyalı seven çilekli sevenden ne kadar az? Evet, ne kadar az ne kadar çok sorusu. Ne yapıyorduk? Hatırlayın. Çıkarma işlemi. Aferin size. Hemen şuraya yazayım unutmamak için. Vanilyalı seven 2 demiştim. Çilekli sevene de 6 demiştim. Hemen çıkartıyorum. 6'dan 2 çıktı. 4 az. Beşinci sorumuz. Kakaolu seven vanilyalı sevenden ne kadar fazla? Evet çocuklar, kakaoluya baktım. Kakaolu 4 taneydi. Vanilyalı seven 2 idi. KV2 yazdım. Evet. Şimdi de bunların ne kadar az ne kadar fazla olduğunu bulmak için çıkarma işlemi yapıyordum. 4'ten 2'yi çıkardım. 2 fazla.
Bu sınıfta kaç öğrenci var? En güzel sorulardan birisi de çocuklar. Bu sınıfta kaç öğrenci var sorusunda burada mesela çilekliyi kaç kişi seviyorsa o kadar kişi çilekli kadar vardır. Ondan sonra kakaolu, bunları tek tek yazarsanız ve arkasından toplarsanız bu sınıfta kaç kişi olduğunu bulursunuz. Mesela çilekliyi seven 6 idi. Kakaoluyu seven 4'tü. Karamelliyi seven 2 idi. Vanilyalıyı seven 2, limonluyu seven de 1'di. Ben bunları eğer toplarsam bunların her biri bir kişiye tekabül ettiği için ne yapıyorum? Kişi sayısını da bulmuş oluyorum. 6 artı 4 artı 2 artı 2 artı 1, 6, 10, 12, 14, 15 kişi. Yalnız burada şuna dikkat ediyoruz. Her şekil bir kişiyi gösterir ibaresine dikkat ediyoruz. Eğer 2 kişi olmuş olsaydı bu sefer bunları 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye sayacaktık ve şurası da 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil 12'ye kadar olacaktı. Ama bu çocuklar 3. sınıf konusu ama bazı kitaplarda çıkıyor. Onun için şimdiden vermek istedim. En azından bir kulağınızda olsun. Bilin. 7. soruya gelelim. Umarım anladınız değil mi bu soruyu? Bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Bu çok fazla çıkan sorudur. Hani sanki burada öğrenci yazmıyor, nereden bulacağım dersiniz. Ne yapacak mısınız? Dondurmayı seven kaç kişi ise o kadar kişi de nedir? Öğrenci vardır. Bu şekilde yalnız not alın, karıştırabilirsiniz çocuklar. Şimdi gelelim 7. soruya. Çilekli ve kakaolu seven sınıftaki öğrencilerden kaç eksiktir diyor. Çilekli ve kakaolu seven neydi? Çilekli 6, kakaolu 4'tü. 6, 4 daha 10 kişi çilekli ve kakaolu seviyor. Peki sınıftaki öğrencilerden kaç eksik? Sınıfta kaç öğrenci vardı hatırladınız mı? 15. Ne kadar eksik sorusunda hangi işlemi yapıyordum? Çıkarma. 15'ten 10'u çıkardım. 5 kişi eksik. Anladık mı? Umarım anlamışsınızdır. Gelelim 8. soruya. Anlamamışsınız çocuklar, tekrar başa dönün, bir daha izleyin o soruyu. 8. En az sevilen 3 dondurmayı kaç kişi seviyor? En az sevilen. Hemen bakıyorum listeme. Bakın şurada ağaca bakayım bu sefer, ağaçtan inceleyeyim. 1, 2, 2, 4, 6. Bunları küçükten büyüğe sıraladığımda 1, 2, 2, 4, 6 yine denk gelmiş. En az sevilen limonlu, ondan sonra vanilyalı ve karamelli. Yani en az sevilen kaç tane 3 olanlar? 2, 2 ve 1. Bunları yazalım hatta. Bunları yazmayı asla ihmal etmeyin, unutmayın çocuklar. Karamelli 2 idi, vanilyalı 2 idi, limonlu 1'di. Ne yapıyoruz? Bunları toplamını istiyor benden. 2 artı 2 artı 1 eşittir 5 tane kişi. Peki en fazla sevilen 2 dondurma. Bu sefer de en fazla sevilenlere bakalım. 6, 4, 2, 2, 1 şeklinde sıralanıyor. En çok olan çilekli 6 kişi.
Ondan sonra da kakaolu 4 kişi. Ne yapıyorum? 6 dondurmayla 4 dondurmayı seven kişileri topluyorum. 10 kişi. Ve son sorumuz 10. soru. Kaç çeşit dondurma seviliyor? Ne yapıyorum? Dondurmaların çeşitlerine bakıyorum çocuklar. Çilekli seviliyor, kakaolu, karamelli, vanilya, limonlu. Şu parametreler istiyor bizden. 1, 2, 3, 4, 5 çeşit. Bunların ne olduğunu da istersek altına ne yapabilirmişim? Yazabilirmişim. Çilekli, kakaolu, karamelli, vanilyalı ve limonlu. Evet çocuklar, bu soruları da yaptınız. Ben size şimdi bakın burada sizlerden aldığım verilerle neyi yaptım sizlere şimdi? Ben ayları yazdım, yemekleri yaptım, dondurmaları, renklerle meyveleri de sizin yapmanızı isteyeceğim. İnşallah o ödevlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.